Devam edelim. Dünyada maske savaşları yaşanıyor biliyorsunuz. Çünkü artık herkesin maske takarak sokağa çıkmasının gerektiği bir dönem yaşıyoruz. Ancak Türkiye'de hem sağlık personeli hem de halk maskeye ulaşmakta güçlük çekmiyor. Peki Türkiye'de günlük ne kadar maske üretiliyor? Şimdi o maske üretim merkezlerinden birine gidiyoruz. Ceyda Muslu o merkezlerden birinde. Hemen sözü size bırakıyoruz Ceyda.
Evet, bu maske üretimine özellikle destek sağlayan bakanlıklardan bir tanesi de Milli Eğitim Bakanlığı ve bakanlıklara bağlı bu meslek liselerinde de üretimler bir yandan devam ediyor. Şimdi biz o üretimin yapıldığı noktalardan bir tanesindeyiz. Bu okulda, sadece bu okulda 100 bin maske üretiliyor. İstanbul'da 6 meslek lisesinde üretim gerçekleşiyor. Bugüne kadar toplamda bu vakaların açıklandığı günden bugüne yaklaşık bir ay içerisinde 2 milyon 700 bin maske üretildi. Sadece 6 meslek lisesi tarafından. Sizin de ifade ettiğiniz gibi dünyada maske savaşı aslında tıbbi anlamda, tıbbi malzemeler açısından bir mücadele yaşanıyor. Hatırlanacaktır mutlaka. Çin'den özellikle 2 milyardan fazla maske sipariş eden Fransa'nın İsveçli bir şirkete ait olan ve Fransa üzerinden transit olarak İtalya ve İspanya'ya gönderilen maskelere el koymuştu. Benzeri bir sıkıntıyı aslında Çin'deki havalimanında Almanya'da yaşamıştı. Türkiye'nin işte tıbbi cihazlar anlamında, tıbbi maske üretimi anlamında, malzemeler anlamında bu konuda hiçbir sıkıntısı yaşanmıyor. Rakamlar açısından özellikle dile getirecek olursak eğer Türkiye'de günlük 25 milyon maske üretebilecek kadar kumaş imalatı var. Özellikle şunun da altını çizerek vurgulayalım. Türkiye dünyanın önde gelen tekstil ülkelerinden biri olduğu için aslında ham madde açısından bir problem yaşamıyor. Şu an maske üretimi yapan kayıtlı firma sayısı, tıbbi cihaz, tıbbi malzeme üreten kayıtlı firma sayısı 103. Bu salgından önce, yani 10 Mart öncesinde 14'tü, bir ay içerisinde 103'e yükseldi. Türkiye'nin yıllık tek kullanımlık maske üretim kapasitesi ise 1.8 milyar adet, bu ciddi bir rakam. Hastanelerin aylık maske ihtiyacı ne kadar peki diye bakacak olursak eğer, hastanelerin aylık olarak 10 milyon maskeye ihtiyacı var. Ancak şu anda ihracat izni bekleyen, yani bilindiği üzere satışı durduruldu, ülkeden çıkışı durduruldu. 1,5 milyar maske var. Piyasaya girmeyi bekleyen, stokta bekleyen sadece 1,5 milyar maske var. Tek kullanımlık maske üretimimiz günlük olarak şu anda bu 103 firmaya ait olan 4 milyon 931 bin, yani 5 milyon diyebiliriz aslında bunun içinde. Taleplere baktığımız zamansa kamu, özel sektör, üniversite ve sağlık hizmet sunucularının toplam talebi ise 3 milyona yakın. Vatandaşların talebi ise 7 milyonu geçiyor.